Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kerem. Bu videomda sizinle beraber Anger of Stick 5 oynayacağız arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz lafı uzatmadan hemen başlayalım. Sizin de böyle bir oyun öneriniz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi start dedik. Zaten birçok kişi bu oyunu biliyordur. Play mode, main. Evet. Şu an öğretiyoruz herhalde ama gerek yok ya, ben biliyorum zaten. Ben çık bir. Bir. Start de. Tamam. Oyunun sesini kısacağım. Gerek yok zaten. Tamam. Hemen gidelim. Şimdi adamları öyle pataklayacağım ki. Şu an çok formdayım. Allah. Evet. Hop. Hop. Hah, bırakın lan adamı. Orada rehin tutuyorlar şunu. Ah ah ah. Uf. Ne oldu lan? Öyle yere vururlar. Tamamdır, bir dakika. Şu adam bir... Of be. Öyle güçlüyüz ki demir parmaklıkları kırdım resmen. Ne haber kanka, gelsene. Ney help me? Ha, gel hadi. Ben sana ne diyeyim? Buna bir isim koyalım arkadaşlar ya. Benim arkadaşım oldu artık bu. Sana ben şey diyeceğim. Dur lan, adam beni dövüyor, bir dakika isim koyacağım kanka. Ha, yürü git lan. Allah'ım ya Rabbim, bir rahat durmuyor. Lan bir dur, help me. Sana şey diyeceğim ben. Mahmut diyeceğim. Ya, tam Mahmut tipi var bunda. Neyse Mahmut gel hadi. Hasan dayı ne yapıyor? Ha, adam geldi gene. Tamam. Tamam, adamları hemen dövebiliyoruz ya. Çat çat çat. Uf, ne vurduk be. İşte bu. Hemen şuradan girelim. Mahmut sen gelme, gerek yok. Oyunu daha önce oynamayan varsa da yükleyebilir. Böyle dövüş oyunu bu. Ben daha önceden oynamıştım. Silahımız var mı? Silahımız yok. Neyse. Mahmut gel hadi Mahmut. Sana daha çok işimiz var. Desen niye yavaş koşuyorsun? Neyse gel. Lan yürü git. Lan Mahmut ne yapıyorsun? Mahmut. Lan Mahmut'u bırak. Mahmut'a gitti ya. Neyse kurtardı onu herhalde. Oha, adam bana ne yaptı lan? Takla atıp vurdu. Yürü git lan. Sana öyle vururlar lan. Çao. Tekme şov. <laughs> Terse vuruyorum dur. Lan bir şuna vuramadım. Bu arada burada kan niye mavi okuyor ya? Burada kırmızı kan yerine mavi kan var. Mükemmel. Bu ne? Geç. Lan oha oha. Yürü git lan. Sen mi beni döveceksin lan? Bana vız gelir. Çerez. Şunları da açabiliyoruz. Biraz çalışmam lazım ama. Şöyle aç, açıl lan. Dur şöyle yapayım ben. Heh, açıldı. Şu paraları da alayım. Oo.
Ninja gibiyim şu anda. Çok formdayım. Gelin lan. Çerez. Hepiniz çerez lan. Ne oldu, bitti mi ya hemen? Ana hemen de bitti arkadaşlar. Şuna bir şey yapalım. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar yüklemesi birazcık uzun sürdü. Hemen ikinci levele geçelim biz. Start. Tamam. Koş koş koş. Zıpla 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 hadi. Çok yavaş koşuyorsun kanka. Ben bile senden hızlı koşarım. Ah geldi geldi geldi. Çat çat çat. Bu Shadow Fight 2'ye benziyor biraz ya. Ama tam değil. Bunda mekanikler biraz daha farklı. Hop, oha, ikisini birden aynı anda dövdüm ha. Tekme şov. Oha. Yürü git lan. Uf, ne vurdum be. Havadan tekme, havadan tekme. <laughs> Öldün mü? Ha, ölmüş tamam. Şuradan gidelim hemen. Başka biri var mı? Aa var. Oklar gösteriyor. Aa. Mahmut geldi Mahmut. Bunun yüzü olmayan Mahmut. Mahmut yüzün nereye gitti? Evet arkadaşlar, Mahmut'un yüzü yok. Lan sen bana vuracaksın lan. Çok. Oha. Bir dur lan. Tek tek gelin lan. O Mahmut'un sakalı çıktı lan bir anda. Mahmut dikkatimi dağıtıyorsun. Alo. Heh tamam. Çat. Oha. Adamı ne yaptım lan az önce ben? Adamı neyse. Şunu da alalım. Tamam. Oyunda süre de var bu arada. Belki fark etmişsinizdir. Tıp pıtı pıtı pıt pıtı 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 pıtı. Çat. Mahmut gel hadi. Aha geldi. Çat. Uf ne vurdum be. Yürü git lan. Yerde kal. Aferin. Şuradan gidelim hemen. Çok formdayım. Spor yapıp geldim bu mahalleye. Hop tamam. Hemen tekme şova başlayalım. Uf uf işte. Yürüyün gidin lan. Lan bir. Oğlum bizim karakter yanlış yere vuruyor. Uf takla atıp vurdum gene. Tamam o öldü. Yerde kal. Aferin. Başka biri yok galiba. Tamam yok ya. Bir de azıcık hızlı gitse. Lan oğlum. <laughs> Zıplayıp da hızlı git dedik takıldı. Mahmut neredesin, gel hadi. Aa Mahmut'un yeri burada. Helikopter yeri Mahmut'un. Hadi Mahmut bay bay. İyi adamdı be. Ben de ölmüş gibi konuşuyorum. Kurtarıldı adam.
Neyse hadi. Şunları alalım. Çat çut çat çat. Lan gene mi Mahmut? Oğlum bu kaçıncı Mahmut lan? Mahmut'tan 20 tane var galiba. Şunu da kurtarayım ben neyse. Mahmut gel gel. Oğlum bir kıramadım şunu ya. Şöyle kırayım. Böyle daha kolay. Heh. Bu genç Mahmut galiba. Mahmut az önceki sakalları ne oldu lan? Mahmut az önce yaşlıydı. Şimdi bayağı adama dönmüş geri. Ha iyi bitmiş. Evet. Hemen şuradan girişi yapalım. Bir saniye arkadaşlar. Evet tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Bir tane silah alayım dedim. Tamam start diyelim şimdi. Evet işte şimdi gelin lan şimdi gelin. Biraz yavaş gidiyorum yalnız kusura bakmayın. Aa, dur bir dakika pardon. Heh. Uf ne vuruyoruz be. İşte bu en sevdiğim. Gel lan sana silahla vururum öyle. Çu, çu, çu. İşte. Gel lan gel. Eline levye almış lan bir de. Yürü git lan. Oley. Gel gel. Baba seni şimdi ne öldüreceğim bak bak. İşte bu. Ya ben çok yavaş gidiyorum böyle. Koşarak gideyim daha iyi. Gel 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 gel. Şu işte. Aa ne gel ne gel dur dur. Şu yan dur yanlış yere gittik. Ne silah boş ver dövmek daha iyi. Lan bir durun. Durun lan bir. İşte bu. Öyle zıplarlar. Yürü git lan. Bir şey bilmiyor bana geliyor ya. Uf ne vurduk be. Lan bir çık şuraya ya. Bizim karakter bir şey bilmiyor ki. Bak bak bak. Hop. Ha ne oldu lan? Az önce bir şey yapıyordun. Güya bir şey yaptığını zannediyordum. Hop çat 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 çat. Puh işte. Mük. Nasıl dövüyorum ama? Of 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 işte. O, yalnız ben de uçtum. Neyse sıkıntı yok. Ha buraya niye çıktın ya? Allah'ım yarabbim. İn şuraya. Neyse video fazla uzamasın. Ben hemen şurayı da geçip dur. Evet arkadaşlar buradaki adamları da öldürdük. Bir tane daha Mahmut aldım ben. Oğlum kaçıncı Mahmut oldu bu ya? Vallahi yeter artık. Mahmutlar çoğalmaya... Heh Mahmut hadi git. Oha. Gülle geldi. Gülle. Yürü git lan. Allah bismillah. Ya dur dur dur. Ya şunu bir şey yapayım ben. Çuf işte. Tamam dur şimdi bir dakika bunu nasıl hallederiz? Şöyle hallederiz. Çık şuraya. Hayır. Abi zamanla çıkamadım ya. Dur şu bir geçsin. Tamam şimdi çık. Ha çıksana. Aa dur şuradan geçemiyormuş. Ha. Bir dakika bu oyunda bir de eğilme vardı ha şu. Tamam tamam tamam. Heh tamam geçtik. Lan levye almış eline yürü git lan. Levyeyle bile beni dövemezsiniz.
Uf uf. Elimde hiçbir şey olmadan nasıl dövüyorum ama. Lan sen hala ölmedin mi lan? Öl lan. Yürü git. Aa. Ha tamam, ölmüş tamam. Şu eve bakmayacağım ya. Aman neyse, evleri boş ver. İçinde Mahmut varsa da öylesine şey yapacağım. Boş ver Mahmut'u. Çat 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 çat. Evlere girmezsek bir şey olmuyor herhalde ya. Oha oha. Yürü git lan. Ben seni öyle bir döverim ki. Tamam, dövdük. Çat çat. Uhu. Spor yapıp da geldim lan ben. Bu arada bu bitmiyor mu ya? Yürü git. Bitecek herhalde. Ya dur dur dur. İlla git lan çıkart gel bana diyor ya. Allah'ım yarabbim. Bununla daha çok zıplayabiliyoruz ama. Hayır. Lan yürü git. Aa, silahım da gitti ha. İşin kötüsü. Evet, kaçıyoruz. <laughs> Ha, bunları öldürmem gerekiyor. Tamam, sıkıntı yok. Öldürürüz. Hiç sıkıntı değil. Çat çat. Şu levyeli çok sinirime gitti benim ya. Ölmüyor da. Çat çat çat. Yerde kal. Yerde kalacaksın. İşte. Evet, burada da yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.